Ben Mehmet Kahraman, sizinle ses bilgisi konusunda beraberiz. Evet, başlıyoruz. Sevgili arkadaşlar, ses bilgisi. Seslerin karşılığına harf denir değerli arkadaşlar. Harf topluluklarına ise alfabe denir. Türkler arkadaşlar Göktürk alfabesi, Uygur alfabesi ki bunlar milli alfabelerimiz. Sonra İslamiyet'i kabul ettikten sonra Arap alfabesi ve Latin alfabesini daha sonra kullanmaya başlamışız. Değerli arkadaşlar, Latin alfabesini göreceğiz. Türkçe'de e, Türkçe'ye uygun olduğu için bin dokuz yüz yirmi altı yılında sanırım e, yirmi altı Aralık bin dokuz yüz yirmi altı yılında Latin alfabesine geçmişiz arkadaşlar. Buna göre Latin alfabesinde Türkçe'ye uyan yirmi dokuz harf vardır değerli arkadaşlar. Bunların yirmi bir sesi ünsüz seslerdir, yani sessiz seslerdir. Diğer sekiz harf de arkadaşlar ünlü harflerdir. Bu ünsüz harfler arkadaşlar tek başına çıkmıyor. Tek başına çıkamadıkları için e, E ünlüsünden yardım istemiş istiyorlar ve E ünlüsüne arkadaşlar ihtiyaç duyuyorlar. E ünlüsüyle beraber çıkıyorlar. E, bir engelle karşılaştıkları için aslında. E, ünlü harfler ise hiçbir engelle karşılaşmadan çıkan seslerdir arkadaşlar. Buna göre ünlü harfler. Ünlü harfler arkadaşlar tablosunu e, her zaman aklınızda tutun. E, öncelikle düz ünlüler, yuvarlak ünlüler, kalın ve ince ünlüler olmak üzere ayırdık. Düz ünlüler değerli arkadaşlar çenenin durumundan dolayı düz adını alırlar. Yuvarlak ünlüler ise e, dudağın durumundan dolayı adını alıyor arkadaşlar. Düz ünlüler çıkış noktalarına göre düz, geniş ve kalın A, düz, geniş ve ince E, düz, dar ve kalın I, düz, dar ve ince olan İ harfi arkadaşlar. Yuvarlak olanlar ise yuvarlak, dar ve kalın U, yuvarlak, ince ve e, dar arkadaşlar Ü harfi, yuvarlak, geniş ve kalın O, dudağın durumundan dolayı yuvarlak, geniş ve ince olan da Ö harfi arkadaşlar. Çıkış noktasına göre tabii ki yuvarlak ünlüler düz ünlülere göre dudağın durumundan dolayı daha yuvarlak. Tabii birbirlerine göre değişebilir arkadaşlar. Mesela O ve Ö, U ve Ö'ye göre daha geniş. U ve Ü, O ve Ö'ye göre daha arkadaşlar geniştir. Mesela U dudağın durumundan dolayı U dar, U, Ü dar ama bunlara göre O daha geniş, Ö daha geniş. Düz olanlarda kendi arasında A, I'ya göre daha geniş, E de I'ye göre daha geniş arkadaşlar. A, E, I, I şeklinde. Ünlülerle ilgili uyumlar arkadaşlar. Türkçe'de e, ünlü uyumları ikiye ayrılıyor. Büyük ünlü uyumu ve küçük ünlü uyumu. Bu büyük ünlü uyumlu arkadaşlar kalınlık, incelik uyumuna diyoruz. Şimdi tanım şu, unutmayın. Türkçe kelimelerin ilk hecesinde kalın bir ünlü varsa diğer hecelerinde ve eklerin de arkadaşlar dikkat ediyoruz eklere. Eklerin de kalın, ince bir ünlü varsa diğer hecelerin de eklerin de yine kalın olması kural arkadaşlar. Kalınla kalın, inceyle ince. Yani arkadaşlar şöyle, yani A'dan sonra A, A'dan sonra U gelmez tabii. I, I'dan sonra A, E'den sonra arkadaşlar E, E'den sonra I, e, İ'den sonra yine İ harfi gelmesi kuralıdır. Yani düzü de düz takip edecektir tabii ki. Örneğin gözlerim gözlerime deyince felaketim olurdu, ağlardım. Buna göre değerlendirelim şimdi. Şimdi ilk hecede gözlerin sözcüğüne bakalım. İlk hecede Ö ince, sonra arkadaşlar gelen harf ince, gelen harf yine E ünlü, yine ince arkadaşlar. İkinci kelime Ö'den sonra E, E'den sonra İ, İ'den sonra yine E gelmiş. Yani inceden sonra ince. İlk hecede ne var? E var. İnceden sonra yine İ ince, inceden sonra yine ince gelmiş. O halde bu üç kelimede büyük ünlü uyumuna uyar. Peki felaketim olurdu ağlardım dizisinde E'den sonra A gelmiş. O halde büyük ünlü uyumuna uymaz arkadaşlar. Çünkü inceden sonra ince gelir. İnceden sonra kalın gelmez. Peki olurdu sözcüğüne bakalım. O ilk hece kalın, sonra gelen hece kalın, sonra gelen yine kalın. Peki ağlardım sözcüğü kalın, kalın, kalın. O halde sadece bu dizelerde felaketim sözcüğü büyük ünlü uyumuna uymaz, diğer sözcükler uyar. Peki notçuğumuz arkadaşlar. Bazı ekler büyük ünlü uyumuna uymaz. Aslında normalde bütün ekler Türkçe'de büyük ünlü uyumuna uyar. Ama bazı ekler, bazı ekler büyük ünlü uyumuna uymaz. Hangileri bunlar? Yor, ken, ki, daş, ıntrak, leyin ve gil ekleri arkadaşlar. Bu yedi tane e, ek büyük ünlü uyumuna uymaz. Örneğin geliyor sözcüğünde ya da e, kelimesinde E'den sonra İ, İ'den sonra O gelmez arkadaşlar. Burada bozan, uyumu bozan ek, yor eki. Koşarken kalın, kalın, ken eki arkadaşlar. İnce, çünkü bunun kan eki yoktur arkadaşlar. Kan şekli yoktur. A, yani akşam kelimesinde A kalın, A kalın, ki ise ince uymaz. Meslektaş aynı şekilde ilk hecede ince, sonraki hece ince, sonra daş iki arkadaşlar. Tabii ünsüz benzeşmesi de doğramış. A ise nedir arkadaşlar? Kalın uymaz diyoruz.
Yeşilimtırak sözcüğü, yeşil sözcüğü ilk hece arkadaşlar ince, sonra gelen ince, i burada yardımcı ünlü ince ama ıntırak kalın. O zaman ıntırak ikide uymuyor. Sabahleyin sözcüğünde A kalın, A kalın, sonra leyin iki arkadaşlar ince, büyük ünlü uyumuna uymadı. Dayımgilde de aynı şekilde dayım sözcüğünde A kalın, I kalın, gil arkadaşlar nedir? İnce uymaz diyoruz. Peki. İkinci bir notumuz, bazı kelimelerin eski şekli büyük ünlü uyumu kuralına uyar, yeni şekli ise uymaz arkadaşlar. Örneğin eski şekli uymaz, uyar pardon, uyar, yeni şekli ise uymaz. Ana kelimesi eski Türkçe'de uyar, yeniden yeni şekli arkadaşlar anne, kalından sonra ince gelmiş, uymaz. Alma kelimesi A'dan sonra kalın, yani kalından sonra kalın ama elma inceden sonra kalın gelmiş, uymaz. Karındaş aynı şekilde eski şekli karındaş uyar ama kardeş sözcüğü kalından sonra ince gelmez. Kangı kelimesi ilk hece kalın, sonraki hece kalın, eski şekli uyar ama yeni şekli hangi? Kalından sonra ince gelmez arkadaşlar. Peki ikinci konu başlığımız küçük ünlü uyumu. Buna düzlük yuvarlaklık uyumu da diyoruz değerli arkadaşlar. Kural arkadaşlar, düz ünlülerden sonra düz ünlüler gelir. Düz ünlülerden sonra düz ünlüler gelir. Yani A'dan sonra I, I'dan sonra A, A'dan sonra yine A gelebilir. A'dan sonra I gelebilir. Ya da inceden sonra yine ince gelir. Yani E'den sonra E, E'den sonra İ, İ'den sonra İ gelebilir arkadaşlar. Kuralımız bu. Örnek, sevgimizden kelimesinde İlk hece arkadaşlar nedir? İnce. Sonraki hece ince. Sonraki hece ince. Gelenekler de arkadaşlar nedir? Yine ince. Peki sağlığımız kelimesine bakalım. İlk hece kalın, sonraki hece kalın, sonraki ekler yine kalın arkadaşlar. Büyük ünlü uyumuna ve küçük ünlü uyumuna uyar arkadaşlar. İkinci maddemiz asıl olan, asıl önemli olan kural bu. Aslında diğeri kolay. Şu ise biraz daha zor olabilir ama aslında burayı dinledikten sonra daha rahat bir şekilde anlarsınız arkadaşlar. Birinci kural, ikinci kuralımız yuvarlak ünlülerden sonra ya dar yuvarlak ya da düz geniş ünlüler gelir. Yani O, Ö, U, Ü'den sonra ya U, Ü ya da düz geniş A, E gelir arkadaşlar. Gönüllerimiz kelimesine bakalım. İlk hece arkadaşlar e, yuvarlak, Ü, Ö. Sonra yuvarlaktan sonra Ü gelebilir. Ü'den sonra E gelir. Bakın buraya dikkat ediyoruz.
Eğer bir düz ünlü gelirse birinci kural hemen e, devreye girer. Yani düzü yine düz takip edecek. Ü'den sonra E geldi. E'den sonra artık düz gelir. Düzden sonra yuvarlak gelmez. Bunu asla unutmuyoruz arkadaşlar. Düzden sonra düz, düzden sonra yine düz gelir arkadaşlar. Ünlülerden sözcüğüne bakalım. İlk hece yuvarlak, Ü'den sonra Ü gelebilir. Ü'den sonra E gelmiş. Evet, E geldikten sonra artık yine düzü düz takip edecek. E'den sonra E gelir arkadaşlar. Bu da küçük ünlü uyumuna uyuyor arkadaşlar. Not, notlarımız arkadaşlar, birkaç tane notumuz var. Bunlardan birincisi, bazı kelimelerin yine eski şekli küçük ünlü uyumuna uyar, yeni şekli ise uymaz değerli arkadaşlar. Eski şekli uyar ama yeni şekli uymaz. Örneğin karpuz kelimesi ilk hecede arkadaşlar düz ünlü var. İkinci hecede yine düz uyar ama yeni şeklinde A'dan sonra U gelmiş, büyük, küçük ünlü uyumuna uymaz. Büyük ünlü uyumuna uysa da küçük ünlü uyumuna uymaz. Yani A'dan sonra yuvarlak gelmez. Düzü düz takip edecek. Kavun kelimesi uyar ama kavun sözcüğü uymaz. Hamur aynı şekilde hamur, çamur, çamur şeklinde. Bunlar arkadaşlar eski şekilleri uyar ama yeni şekilleri uymaz. Bir diğer notumuz, O ve Ö ünlüleri Türkçe kelimelerde sadece ilk hecede bulunur, diğer hecelerde asla bulunmaz. Eğer bulunursa Türkçe kelime değildir diyeceğiz. Örneğin kamyon. Bakın ikinci hecede yuvarlak ünlü var. İlk hecede sadece bulunabilir. Diğer hecelerde asla bulunmaz. Şoför. Bakın bunu yazım yanlışı olarak da soruyorlar bazen. Şoför şeklinde ya da şoför şeklinde soruyorlar. Asla yanılgıya düşmeyin. Şoför şeklinde arkadaşlar yazım bu. O'dan sonra Ö gelmiş, gelmez. Gelirse büyük, küçük ünlü uyumuna uymaz. Ayrıca Türkçe kelime değildir arkadaşlar. Televizyon bakın düz, düz, düz. O ise nedir? Yuvarlak. Son hecede bulunmuş. Türkçe kelimelerde son hecelerde ya da ikinci hecelerde e, O ve Ö bulunmaz arkadaşlar. Diğer notumuz, tek heceli ve bileşik kelimelerde asla ünlü e, uyumlarını aramıyoruz. Demek ki unutmamamız gereken nokta şu. Tek heceli kelimelerde ve bileşik kelimelerde ünlü uyumlarını asla aramıyoruz. Hanım eli bileşik kelimedir. Hanım bakın düz, yani kalın kalın ama ikinci hece eli nedir? İnce. Büyük ünlü uyumu ve küçük ünlü uyumunu asla aramıyoruz. Vezir parmağı, dedikodu, birkaç, birçok, tek, ilk, Türk gibi kelimeler arkadaşlar. Bunun e, binlercesi tabii ki var. Diğer özellikler değerli kardeşlerim, bir ünlü düşmesi ya da hece düşmesi, buna orta hece düşmesi de diyoruz.
Kelimeler türetilince, bunun kendi arasında maddeleri var. Birincisi kelimeler türetilince, yani kelimeler bazı yapım eklerini alınca ünlü düşmesi meydana gelir. Örneğin sızlamak sözcüğünün kökü aslında nedir? Sızıdır. Şuradaki ünlü ne olmuş? Düşmüş. Sarı armak, ar eki yapım ekini alınca, yani sarı sözcüğü, sarı sözcüğü ar yapım ekini alınca şuradaki ünlü ne olmuş o? Düşmüş arkadaşlar. Yani sararmak olmuş. Yani kısaca sararmak kelimesinin kökü aslında sarmak değil, nedir? Sarıdır arkadaşlar. Çevir, e ekini alınca şuradaki ünlü o düşmüş arkadaşlar. Nedir? Çevre. Yani çevre sözcüğünün demek ki kökü çevirmekten geliyor arkadaşlar. Kuru, ak. Ak iki e, yapım iki arkadaşlar. Sözcüğün kökü kuru. E, kuru ak arkadaşlar. Şuradaki ünlü ne oldu? Düştü. Yani kurak oldu. Demek ki kurak sözcüğü de arkadaşlar kurudan türemiş arkadaşlar. Kavuş, ak ekini alınca şuradaki ünlü ne olur arkadaşlar? Düşer. Yani kavşak sözcüğünün kökü kavuşmaktan türemiş. Yalın, ız yapım eki alınca yine şuradaki ünlü düşer. Ayır, ılık. Yani ayrılık sözcüğünün kökü ay değil, ayrı değil, ayrıl değil, ayırmaktır değerli arkadaşlar. Ayırmak, ı yapım ekini alınca ya da ünlüyle başlayan bir yapım eki alınca şuradaki ünlü ne olmuş? Düşmüş arkadaşlar. İki heceli bazı kelimeler yine çekim eki alınca çekim eklerinden kaynaklanan bir düşme meydana gelir arkadaşlar. Akıl sözcüğü, bakın aslında kural şu. İki heceli bazı kelimeler ünlüyle başlayan bir yapı, çekim eki alınca sözcüğün birinci değil ikinci hecesindeki dar ünlü aslında ne oluyor? Düşüyor arkadaşlar. Yani aklım sözcüğü ım yapım, çekim ekini alınca şuradaki ünlü düşmüş arkadaşlar. Omuz u ekini alınca, yani çekim ekini alınca e, şuradaki ünlü ne oldu? Düştü arkadaşlar. Metin in, metnin şuradaki ünlü yine düştü. Kısım ını, kısmını ı düştü. Şekil e yine ünlü ne oldu? Düştü. Şekle oldu arkadaşlar. İsimlerle yardımcı eylemler yine birleşince ne olur arkadaşlar? Ünlü düşmesi meydana gelir arkadaşlar. Sabır etmek arkadaşlar iki sözcükten oluşur. Yani sabır isim, etmek nedir? Yardımcı fiil arkadaşlar. Birleşince şuradaki arkadaşlar dar ünlü ne olur? Düşer. Sabretmek olur. Ya da hüküm etmek, hükmetmek, devir etmek, devretmek, mahiv olmak, mahvolmak. Aslında mahvolmak sözcüğünün kökü nedir? Mahivdir. Yardımcı ünlüyle, yardımcı fiille birleşince şuradaki ünlü o ne olmuş? Düşmüş arkadaşlar.
Buna dikkat ediyoruz. Şiirde hece sayısını eşitlemek için bazı şairler ne yapıyor arkadaşlar? Bazı ünleri ne yapıyor? Düşürüyor arkadaşlar. Bunu derste de söylüyordum sürekli. Ne oldu? Ama ne oldu? Sarardı, benzi soldu. Ağam buradan gidelim. Bu yerler viran oldu. Şiiri dersin türküsü biliyorsunuz. Ne oldu, ne oldu şeklinde. Bakın hecelerini saydığınız zaman yedi. Aslında E'yi kullansaydı ne olurdu? sekiz, dokuz olurdu değil mi? O zaman hece sayısı uymaz olur, uymazdı. Buna göre ne yapıyor şair? Artık bunu anonim bir şiir. Bunu yazan ne yapmış? Burada ünlüyü E'yi ne yapmış? Düşürmüş arkadaşlar. Aynı şekilde burada da E'yi ne yapmış? Düşürmüş. Tabi burada dikkat ediyoruz, sarardı kelimesinde de ünlü düşmesi var ama bunun nedeni farklı arkadaşlar. Bu yapım ekinden e, kaynaklanıyor. Yani şuradan kaynaklanıyor arkadaşlar kelimeler türetilince. Peki ünlü aşınması. Ünlü aşınması ne demek? Değerli arkadaşlar, bazı kelimeler birleşme sırasında zamanla bazı ünleri ne yapar? Düşürür değerli arkadaşlar. Örneğin cuma ertesi birleşince, bu iki kelime birleşince ne oldu arkadaşlar? Cumartesi oldu. Tabii ki buradaki ünlü ne oldu? Cumartesi E düştü arkadaşlar. Pazar ertesi, pazartesi şeklinde bir ve iki ses birden düştü. Yani ünlü düşmesi ve ünsüz düşmesi diyebilirsiniz. Kahve altı, aynı şekilde kahvaltı. Şuradaki E ne oldu? Düştü. Ne için, niçin? Yani birleşme sırasında zamana bağlı olarak bazı ünlüler ne oluyor? Düşüyor arkadaşlar. Ne asıl, nasıl? Şuradaki e, ünlü arkadaşlar düştü. Bu öyle, böyle. Yani böyle sözcüğü demek ki bileşik bir kelimedir. Bu ne oldu? Düştü. Biri birine kelimesi aslında nedir? Ünlü düşmesine uğramıştır arkadaşlar. Nalçuk. İki kelimede, sadece iki kelimede Türkçe'de farklı bir ses olayı da meydana geliyor. Bunun ismi konulmamış değerli arkadaşlar. Sütlü aş birleşince sütlaç olmuş. Bakın hem ünlü düşmüş hem de ş neye dönüşmüş? Ç'ye dönüşmüş. Güllü aş birleşince hem şuradaki ünlü düşüyor hem de ş ç'ye dönüşüyor değerli arkadaşlar. Bu iki kelime dışında farklı bir ses olayı yok arkadaşlar. Ünlü türemesi. Arkadaşlar bunun da birkaç maddesi var. Birincisi cık cik cuk cuk küçültme ekleri biliyorsunuz. Bu küçültme eklerini alan bazı kelimeler, kelimeler ne oluyor arkadaşlar? Ün, bir tane ünlü türetiyor. Yani dar kelimesi cık ekini alınca hop bir tane ünlü türüyor arkadaşlar. Bakın darcık, daracık oldu. Eğer darcık şeklinde yazarsanız yazım yanlışı olur. Burada ünlüyü ne yapacağız? Türeteceğiz. Yani burada arkadaşlar ne, yap-, ne yapıyoruz? Ee, bir alana diyelim, bir bedava arkadaşlar diyebiliriz. Bir cik, biricik, genç, cik, gencecik e türedi. Az, cık ekini alınca Azıcık denmez, azıcık denir. Bir tane ünlü ne oluyor? Türüyor değerli arkadaşlar. Peki ikinci madde pekiştirme yapılırken. Değerli arkadaşlar, pekiştirmeleri daha önce anlatmıştık. Pekiştirme ünsüzlerini unutmayın. Pırasanın ünsüzleri, P, R, S, M harfleri ne yapıyor? Bazı kelimeleri e, kelimeleri pekiştiriyor arkadaşlar. Örneğin gündüz sözcüğünü pekiştirirken ilk ünlüye kadar olan kısmını alıyoruz. Bakın almışız. Araya pırasanın ünsüzlerinden uygun olanı getiriyoruz. Bir alana bir bedava. Bakın ünlü türedi. Yalnız sözcüğünü pekiştirirken yine ya, yayı alıyoruz. Aldık. Araya P'yi getirdik. Bir alana bir bedava ünlü ne oldu? Türedi. Sağlam sözcüğü aynı şekilde sapasağlam. Bakın ünlü türedi. Notçuk. Bazı kelimelerde birden fazla ses türeyebilir arkadaşlar. Örneğin çıplak sözcüğünü pekiştirirken ne yapıyoruz? Çırçıplak yazmıyoruz. Çırılçıplak şeklinde yazıyoruz. Hem ünlü hem de ünsüz ne oldu? Arttı. Dağınık kelimesi, dağınık kelimesi değerli arkadaşlar pekiştirirken R aldı. Bir alana burada iki bedava, da, darmadağınık. Karışık, karma karışık şeklinde yine hem M hem de A ne oldu? Arkadaşlar e, türedi. Yani hem ünlü hem ünsüz türedi. Yalnız şurada dikkat etmemiz gereken şu. Bu kelimeler, kelimeler pekiştirmedir arkadaşlar. Pekiştirmeler bitişik yazılır. Eğer ayrı yazarsanız Ö S Y M babamız bize kızar arkadaşlar. Yazım yanlışı olur. Yani bunları bitişik yazıyoruz. Ayrı yazarsak yazım yanlışı oluşur. Peki diğer bir konu ünlü değişimi. Sadece Türkçe'de iki kelimede ünlü değişimi meydana geliyor arkadaşlar. Bana ve sana kelimesi. kelimesi. Değerli arkadaşlar, aslında Türkçe'de kökte bir değişim olmaz. Yani ekler kökü değiştirmez. Çünkü çünkü Türkçe Ural Altay dil ailesinin Altay koluna mensup sondan eklemeli bir dildir. Sondan eklemeli olduğu için ekler kökte bir değişiklik yapmaz. Ama sadece bu iki kelimede ben ve sen kelimesi A yönelme hali ekini alınca kökte bakın ne yaptı? Değişim oldu arkadaşlar. Ee, değişti falan diyebiliriz. Peki sadece bu iki kelimede var arkadaşlar. Ünlü daralması. Yani arkadaşlar E ve A ünlüleriyle biten bir kelimeye yor eki, yani şimdiki zaman kipi gelince A ve E ne olur? Daralır. I, I, U ve Ü'ye dönüşür. Biz buna ne diyoruz? Ünlü daralması diyoruz. Örneğin söylüyor. Bakın yor ekini aldı. E ile bitti. Ne oldu arkadaşlar? Söylüyor oldu. Yani daraldı. E, Ü'ye dönüştü. Bekliyor. Bakın E ne oldu? İ'ye dönüştü. Bekliyor olur.
Başlıyor, başlıyor oldu. Bilmiyor, bakın olumsuz ekimiz nedir? M, ma'dır. M, mi diye bir ikimiz, olumsuz ekimiz yok arkadaşlar. Aslında ma nedir? Yor ekinden dolayı n oldu. Bakın şurada daraldı. Diyor, diyor şeklinde. Yiyor, yiyor şeklinde. Arkadaşlar aslında yoru falan kaldırın. Yerine kısaca mek ekini getirdiğinizde, mek ekini getirdiğinizde eğer e ortaya çıkıyorsa bakın yor ekini kaldırıyoruz, yerine mek ekini getiriyoruz. Mek ekini getirdiğimizde e ortaya çıkıyor arkadaşlar. Eğer e ortaya çıkıyorsa o zaman ne olur? Burada daralma vardır demektir. Unutmayın bunu, pratik onu unutmayın. Bakın söylemek, söylemek olmaz. Beklemek değil, beklemek. Bakın mek ekini getirdiğimizde yor eki yerine ne yapıyor? E ortaya çıkıyor. O halde arkadaşlar burada ne var? Daralma var. Başlamak değil, başlamak. A ortaya çıkıyor. O halde arkadaşlar burada nedir? Daralma. Bilmiyor değil, bilmemek. Bakın mek ekini getirdiğimizde yine E ortaya çıkıyor. O halde burada ne var? Daralma var diyeceğiz. Mesela di, diyor sözcüğüne yor ekini kaldırıyoruz. Mek ekini getiriyoruz. Demek değil, demek oluyor değil mi? Yani yor eki yerine mek ekini getirdiğimizde eğer e ortaya çıkıyorsa burada daralma vardır diyeceğiz arkadaşlar. Notçuk şu: demek, yemek ve ne kelimeleri yor eki dışında da daralır arkadaşlar. Demek, yemek ve ne kelimeleri yor eki dışında daralır. Aslında kaynaştırma harfinden kaynaklanan bir nedir? Daralmadır arkadaşlar. Örneğin deyerek, diyerek, bakın daraldı. Yor eki dışında daraldı. Yiyince, yiyince, yiyince bakın daraldı. E, i'ye dönüştü. Ne, e ikili alınca y nedir arkadaşlar? Kaynaştırma harfinden dolayı N oldu. Bakın daraldı. Sevgili arkadaşlar, yor eki dışında eğer bir kelime daralırsa yazım yanlışı olur. Buna çok dikkat ediyoruz. Bakın söylenmeyecekti. Söylemeyecekti. Burada eğer şu e, i yani e'yi daraltırsak, i yaparsak yazım yanlışı olur. Dikkat ediyoruz buna. Ö S Y M buna çok dikkat ediyor. Soruyor son yıllarda. Söylemeyecekti. Doğru arkadaşlar. Söylemeyecekti. Söyleyişte daraltabilirsin. Sıkıntı yok ama yazıda arkadaşlar kesinlikle daralmayacak. Şu yanlış arkadaşlar. Takmayacaktın. Yanlış. Takmayacaktın. Burada daralma var. Kesinlikle yok. Daralma olmayacak. Sadece arkadaşlar söyleyişte daraltabilirsin. Ama yazıda kesinlikle daraltmıyorsunuz. Takmayacaktın. Doğru. Sevgili arkadaşlar bugünlük konumuz bu kadar. Diğer konumuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dostça kalın.